Herkese merhaba. Ben Remax Hane Ofisi'nden Recep Yavuz. Yaklaşık 13 yıldır gayrimenkul sektöründeyim. Aynı zamanda da lüks konut uzmanıyım. Yol Sohbetleri serimizde bu bölümde size bir gayrimenkul danışmanı ne yapar? Gayrimenkul danışmanı sadece yer mi gösterir? Yoksa yaptığı başka işler de var mıdır? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Müşterilerimiz, yani satıcı veya mülkünü kiraya vermek isteyen mal sahipleri tarafından emlakçının yapmış olduğu işin sadece bir yer gösterimi olduğu şeklinde düşünülmekte. Ama emlakçı sadece yer gösterimiyle kalmıyor. Çok daha fazlasını yapmak zorunda. Bu yüzden burada yanlış bilinen bir bilgiyi düzeltmek istiyorum. Anlatmak istiyorum size. Öncelikle bir gayrimenkul danışmanı bir mülkün doğru fiyattan kiraya verilebilmesi veyahut da satılabilmesi için mülkün fiyatını doğru şekilde belirler. Bunu da yaptığı ekspertiz çalışmasıyla, bölgede satılan son mülklerin fiyatlarıyla veyahut da kiraya verilen, en son kiraya verilmiş mülklerin fiyatlarıyla kıyaslayarak, hali hazırda pazarda olan mülklere bakarak ve uzun yıllardır edinmiş olduğu tecrübelerle gayrimenkulün doğru fiyatını belirler. Gayrimenkulün doğru fiyatını belirlemek sadece yapılan tek bir işlem değil. Doğru fiyatı belirledikten sonra bunu mülk sahibine doğru şekilde anlatarak, eğer ki gerçekten mülkünü satmak istiyorsa veyahut da kiraya vermek istiyorsa ve bunu doğru zamanda yapmak istiyorsa müşterisine bunu doğru şekilde anlatıp ikna etme yoluna gider. Piyasada bilinen emlakçılar rakamları yükseltiyor algısı yanlış bir algıdır. Aslında emlakçılar tam tersine doğru fiyatı bularak olması gereken rakamlar neyse o rakamlar üzerinden mülk sahipleriyle görüşürler ve o rakamlara mülk sahiplerini ikna etmek için gayret ederler. Doğru bir emlakçı, profesyonel hizmet veren bir emlakçı, gayrimenkul danışmanı öncelikle müşterisini doğru fiyata kesinlikle ikna etme yoluna gider. Doğru fiyata ikna ettikten sonra en önemli konu olan ikinci kısım geliyor. Yani pazarlama. Pazarlama bu işin en önemli noktalarından bir tanesi. Eğer ki mülkünüzü doğru fiyattan satmak ya da doğru fiyattan doğru zamanda kiraya vermek istiyorsanız pazarlama bu konuda çok önemli. Hatta en önemli şey diyebilirim. Benim yapmış olduğum pazarlama 27 adımdan oluşuyor. Bunları daha önceki videolarımda kısaca anlatmaya çalıştım size. Bunlardan teker teker bahsetmeye çalışacak olursak. Profesyonel video ve fotoğraf çekimi. Bölgede çalışan diğer gayrimenkul danışmanı arkadaşlara duyuru. Kendi ofisimizde paylaşım. Tüm Remax'ler arasında duyuru. Ve bunları mail yoluyla yapma. Komşuya duyuru.
tabela asma, videolarını hazırlama, görsellerini hazırlama, Instagram'da sponsorlu reklamlar verme, sahibinden.com, Hürriyet Emlak ve Remax'ın internet sitesinde ilanlar yayınlama ve bunları da tamamen profesyonel şekilde yaparak alıcılara, çok daha fazla alıcıya ulaşmasını, çok daha fazla sayıda emlakçıya ulaşmasını sağlayarak doğru fiyattan ve doğru sürede gayrimenkulünüzü kiraya veriyoruz ya da satıyoruz. O yüzden pazarlama kısmı da bu işin en önemli noktalarından bir tanesi. Tabii sadece pazarlamayla da sınırlı kalmıyor. Aslında süreci yönetmek başlı başına tamamen bir profesyonel gerektiriyor. Çünkü yapılacak olan sözleşmeler, mal sahiplerinin haklarını doğru şekilde korumak ve bu sözleşmeleri buna göre ayarlamak. Mesela bizim ofisimizde bir avukatımız var. Bireysel, direkt bizle çalışan kendi avukatımız, ofis avukatımız. Biz sözleşmelerimizi yaparken alıcı ve satıcı arasında veyahut da kiralayan ve mülk sahibi arasında avukatımızdan destek alarak bunları yapıyoruz. Sizi hem yasalara karşı hem de başınıza gelebilecek olumsuz, muhtemel sıkıntılı durumlara karşı mümkün olduğunca korumaya gayret ediyoruz. Kiracısıyla ve mülkü satmak istediği kişilerle problem yaşayan maalesef bir sürü olumsuz örnekler var. O yüzden kiracı ve mülk sahibi arasında yaşanabilecek muhtemel sorunları daha öncesinde tecrübe ettiğimiz şekilde sözleşmelerimizi ve bütün çalışmalarımızı ona göre yapıyoruz. Bir kiracıyı evinize kiraya vermeden önce ya da dükkanınızı, iş yerinizi, ofisinizi kiraya vermeden önce öncelikle kiracının kim olduğuna detaylı şekilde bakıyoruz. Findeks raporunu talep ediyoruz. Aynı zamanda daha önceki çıktığı yerden neden çıktığını öğreniyoruz. Ve mülk sahibinin referansını alıyoruz. Kiracının nerede çalıştığını, ne kadar süredir orada çalıştığını, bunların hepsini detaylı şekilde öğreniyoruz. Eğer ki iş yeri ise kaç yıldır faaliyet gösterdiğini ve kredibilitesinin neler olduğunu, yine Findeks'ini talep ediyoruz. Burada sizi amaç kiracıya karşı olumsuz örnekler veyahut da sıkıntılar yaşamamanız açısından koruma yönünde oluyor. Sonraki süreçte de yine davalık olmamanız açısından haklarınızı koruyacak şekilde sözleşmeler yaparak hem kiracıya karşı hem de mülkü satacağınız kişiye karşı sizi mümkün olduğunca korumaya çalışıyoruz. O yüzden siz de mülkünüzü kiraya vermeden önce veyahut da satmadan önce bu işe tecrübe eden, daha öncesinde birçok satış ve kiralama işlemine aracılık etmiş olan bir gayrimenkul danışmanıyla çalışırsanız yaşayacağınız problemler minimum seviyeye iner ve ileriki süreçlerde başınız ağrımaz. O yüzden biz avukatımızla tüm süreci takip ederek ve sözleşmeleri sizin en az problem yaşayacağınız şekilde hazırlayarak sizi ve kiracınızı veyahut da sizi ve alıcıyı, mülk sahibini ve alıcıyı sorunsuz bir şekilde bu işi bitirerek yapmaya gayret ediyoruz.
Peki bunlarla mı sınırlı? Hayır, bunlarla sınırlı değil. Biliyorsunuz ki bir satış işleminde aynı zamanda işte belediye işleri olsun, tapu işleri olsun, doğru yeri mi alıyorsunuz? Projeden alıyorsanız orada alacağınız yer gerçekten sizin daireniz mi? Bunda belediye işlemleri olsun, tapu işlemleri olsun, üzerinde herhangi bir şerh var mı yok mu? Bunları kontrol ederek, varsa kaldırılma yöntemlerine bakarak tüm tapu ve belediyedeki süreçlerin tamamını sizin adınıza yönetiyor ve bunları tecrübeli bir gözle yapıyor, profesyonel bir gözle yapıyor. O yüzden alırken de gönül ferahlığıyla mülkü alma imkanınıza sahip oluyorsunuz. Satıcı müşteriler de mülkün üzerinde herhangi bir sorun ve sıkıntı varsa bunun çözümü için de çok daha kolay bir şekilde sonuca ulaşma imkanına sahip olmuş oluyor. Sadece bunlarla da sınırlı değil bir emlakçının yaptığı iş. Aynı zamanda bir emlakçı mülkün doğru fiyattan satılması için o mülkü çok güzel şekilde pazarlaması, aynı zamanda müzakereyi de çok doğru şekilde yönetmesi gerekiyor. Gayrimenkul danışmanı öncelikle doğru müşteriyi portföyünüze getirmeli. Yani sizin mülkünüzü alabilecek ve sizin mülkünüzü gerçekten isteyen veyahut da isteyebilecek doğru müşteriyi getirmeli. Öncelikle bunun için de müşteriyi doğru analiz etmeli. Taleplerinin ne olduğunu doğru şekilde bilmeli. Eğer ki müşterisini doğru şekilde analiz eder, tanırsa mülkünüze doğru alıcıyı getirir. Veyahut da doğru kiracı adayını getirir. O yüzden de öncelikle çalıştığınız emlakçının işte ne kadar profesyonel, ne kadar yetkin ve ne kadar tecrübeli olduğunu lütfen sorgulayın. Onu öğrenin. Doğru alıcıyı analiz eden emlakçı size doğru alıcıyı getirdiği takdirde işlemin sonuçlanma ihtimali artacaktır. Kolundan tuttuğunu getiren emlakçı maalesef hem mülkünüzün değerini düşmesine, aynı zamanda sizin de motivasyonunuzun kırılmasına sebep olabilir. Doğru emlakçı doğru bir tek müşteriyle sonuca gitme imkanına sahip olabilir. O yüzden çok müşteri getiren değil, doğru müşteri getiren emlakçı ile çalışmanız sizin için çok daha faydalı ve sağlıklı olacaktır. Motivasyonunuz için de çok daha sağlıklı olacaktır. O yüzden yanlış müşterilere getirip fiyatınızın yüksek olduğunu size ima eden emlakçılar tarafından lütfen moraliniz bozulmasın ve fiyatınızı olması gereken rakamların altına bu sebeple de düşürmeyin. Biz bu yönde mümkün olduğunca mülk sahiplerinin doğru fiyattan mülkleri satması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tüm gayreti gösteriyoruz. O yüzden müzakereyi doğru yönetme kısmı da burada önemli. Yani doğru alıcıyı bulduk. Mülkünüzü beğenen ve doğru alıcı dediğimiz kişiyi bulduk ve mülkünüzü alacak. Bu kişiyle de görüşen ve bu kişiye sizin mülkünüzü tanıtan, anlatan emlakçının Yine müzakere sürecine çok hakim olması gerekiyor. Müzakere ne diye soracak olursanız sizin portföyünüzü gösterdiği kişiye doğru şekilde pazarlamasını yapacak, doğru şekilde sunumunu yapacak ve orada pazarlık sürecinde sizin haklarınızı doğru şekilde koruyacak. Yani mülkünüzü olması gereken değerin altında satılmasına veyahut da kiralanmasına müsaade etmeyecek. Sizin haklarınızı doğru koruyan ve kendi haklarını da koruyabilen profesyonel bir gayrimenkul danışmanı olması gerekiyor. Çünkü müzakereyi doğru yönetebilecek bir danışman değilse ve çalıştığı dönemde çok fazla iş yapamadıysa ve ihtiyacı eğer ki fazlaysa bu sefer bu danışman sizin mülkünüzü hızlı şekilde satmak için sizin fiyatınızı olması gereken seviyenin altına çekmeye çalışabilir. Bu da sizin zararla mülkünüzü satmanıza sebep olabilir. O yüzden müzakere sürecini doğru yönetecek, sizin haklarınızı ve kendi haklarını koruyabilecek, herhangi bir maddi kaygısı olmayan ve bu işte tecrübeli, başarılı bir profesyonel gayrimenkul danışmanıyla çalışırsanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. O yüzden bir emlakçı aynı zamanda sizin için pazarlık sürecini çok doğru yöneten ve bu işi layıkıyla yerine getiren bir emlakçı olmalı. Emlakçı sadece bunları yapmakla da kalmıyor. Aynı zamanda mülkünüzü kiraya verdikten sonra size yine aynı şekilde danışmanlık yapmaya ve mülk sahibi ve kiracı arasında ulaşabilecek muhtemel anlaşmazlıklarda da yine destek olmaya devam ediyor. Yani aslında ben bir mülkü kiraya verdikten sonra o mülk artık benim sorumluluğumdan çıktı, ben kiraya verdim, paramı kazandım, işimi yaptım diyerek bitirmiyorum. Aynı şekilde yine herhangi bir ücret talep etmeden sonraki süreçlerde kiracı ve mülk sahibi arasında yaşanabilecek muhtemel problemleri de çözmek için elimden gelen tüm gayreti gösteriyorum. Yani danışmanlığımı aslında o mülkü kiraya verdikten sonra kiracınız da o ilişkiniz devam ettiği sürece tüm süreçlerde yine yanınızda ve aynı şekilde size destek olarak devam ediyorum. Kiraya verdiniz ya da sattınız. Sattığınız takdirde de mülkünüzü sattıktan sonra ihtiyaçlarınız varsa eğer ve yeni bir mülk almak istiyorsanız yine orada da size o süreçte elimden geldiğince yine destek ve fayda sağlamaya çalışıyorum. Satın alan müşterilerimin de sonrasında herhangi bir evle ilgili çözülebilecek konular varsa o konularda da yine o süreçte de müşterime elimden geldiğince yardım etmeye ve destek olmaya yine gayret ediyorum.
O yüzden bir emlakçı dediğinizde sadece yer gösteren kişi olarak lütfen düşünmeyin. O emlakçı aslında sizin hem yüzünüz hem sizin paranızı koruyan kişi, mülkünüzü savunan, onu doğru şekilde satan veyahut da kiralamaya çalışan kişi, müşterilerinize, gelecek müşterilere doğru şekilde pazarlamayı ve sunum yapacak kişi, sizin haklarınızı, yaşayabileceğiniz sıkıntıları, hem haklarınızı koruyan hem de sıkıntılarınızı çözecek olan kişi. Aslında emlakçı bütünüyle baktığınızda, yani gayrimenkul danışmanı, bu profesyonel gayrimenkul danışmanı size mülkün başından sonuna kadar birçok süreçte destek ve yardımcı oluyor. Özellikle yaşanılan evlerde, kiracının olduğu veyahut da mülk sahibinin kendinin yaşadığı evlerde tanıdığınız, bildiğiniz ve güvendiğiniz bir gayrimenkul danışmanıyla müşteriler evinizi ziyaret ediyorlar. O yüzden burada hem güven konusunda da sizi koruyacak ve bu yönde de aksiyon alacak kişiyle çalışmış oluyorsunuz. Tanıdığınız, bildiğiniz, doğru ve bu işi düzgün yapan profesyonel bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmanız size çok büyük avantajlar ve katkılar sağlayacaktır. O yüzden mülkünüzü satarken veya kiralarken doğru bir emlakçıyla çalışmaya özen gösterin. Lütfen doğru kişiyi tercih edin ve onunla çalışın. Burada doğru bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmamanız, yani ödeyeceğiniz hizmet bedelinden sebep en azından çalışmamanız, emin olun size belki hizmet bedelinden daha fazlasını kaybettirmeye neden olabilir. O yüzden doğru bir danışman, doğru bir gayrimenkul danışmanı sizin hem daha fazla kazanmanızı hem de sorunsuz, sıkıntısız işinizi bitirmenizi sağlar. Çünkü edindiği tecrübeler sayesinde nasıl davranacağını, nasıl hareket edeceğini, nasıl sözleşmeler yapacağını bilir. Olumsuz ve problemli, sıkıntılı süreçler yaşamanız çok daha aza iner. Veyahut da hiç problem yaşamadan, hiç sorun yaşamadan bu işi bitirmenizi sağlar. Sonrasında da oluşabilecek muhtemel sorunlara karşı önlemleri doğru şekilde alır ve sizi sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde ve haklarınızı koruyarak bu işi bitirir. O yüzden lütfen bu işi önemseyin. Bu işin gerçekten ciddi bir iş olduğunu lütfen bilin ve paranızı yönetecek kişinin, mülkünüzü satışını veyahut da kiralamasını yönetecek kişinin profesyonel bir gayrimenkul danışmanı olmasını önemseyin. Ben bu konuda sonuna kadar size yardımcı olma noktasında elimden gelen her şeyi yapmaya da açığım. Tekrar beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben Remaxhane Ofisi'nden Recep Yavuz. Yaklaşık 13 yıldır gayrimenkul danışmanıyım. Aynı zamanda da lüks konut uzmanıyım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşmanızı, yorum yapmanızı ve beğenmenizi hepinizden rica ediyorum. Tekrar teşekkürler diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.